Günaydın Boralo ailesi. Bugün Minecraft'ta Boralo köyünde çok ilginç şeyler yapacağız dostlarım. Yani size bunu göstermekten gerçekten memnuniyet duyuyorum. Kevin, lan Chris'in ne işi var burada Chris? Senin burada ne işin var?
Cevdet abiden iksir almaya geldim.
Cevdet abiden iksir mi almaya geldin? Senin buraya girmen yasak koçum. Sen bu Boralo köyüne asla ve asla giremezsin. Duydun mu beni? Kevin, sen de kuralları çiğnemeye devam ediyorsun ha.
Sadece iksir aldık Boralo.
Sadece iksir mi aldınız? Öyle bir hakkınız yok. Öyle bir hakkınız yok, tamam mı? Bak bu son olsun. Bu seferlik seni affediyorum. Senin Boralo köyüne buraya girmen, girişin yasak, tamam mı koçum? Buraya bir daha giremezsin Chris. Duydun mu beni?
Ya tamam dostum, alt tarafı iksir aldık.
Artist ya, bir de artistlik yapıyor. Hadi hadi abicim, hadi yürü yürü yürü. Hadi yürü. Cevdet abi, sana da teessüf ederim yani gerçekten. Bunlara bir şey satmayacağını bilmiyor musun sen?
Kuzum ben ne bileyim, geldiler direktman benim dükkanıma. İksir aldılar kuzum. Ben ne bileyim yani ki.
Ne aldı abi bunlar? Nasıl bir iksir aldı peki?
Kuzum Chris 2 tane yeniden doğuş iksiri aldı kuzum.
Yeniden doğuş iksiri mi? O nasıl oluyor?
Yani bir yaşına geri dönüyorsun kuzum benim. Hayata yeniden başlıyorsun. Öyle bir iksir aldı. 2 tane aldı. Çok da para verdi kuzum.
Allah Allah. Bunlar niye böyle iksir alsınlar ki? Bir yaşa dönme iksiri. Çok saçma. Tamam Cevdet abi, dediğimi unutma, tamam mı? Bir daha bunlara asla bir şey satmıyorsun. Duydun mu?
Tamam kuzum ya. Allah Allah. Ne bileyim ben kuzum.
Ya hala ne bileyim diyor ya. Hala ne bileyim diyor dostlarım. Kafayı yiyeceğim. Hala da ne bileyim diyor. Buğra, sana da teessüf ediyorum. Sana da ayıp ya. Ya Chris'i niye köye alıyorsun oğlum?
Ne oldu Boralo? Gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar? Nereye gidiyorlar? Kevin, Chris bir dursanıza bakayım. Chris sana diyorum. Bir dursana koçum. O iksiri sen niye aldın? Yeniden doğuş iksiri diye bir şey almışsın. Duyuyor musun beni? Bak Chris. Bir daha bak sana söylüyorum. Buradan iksir falan almayacaksın. Duyuyor musun beni? Bir daha buradan iksir falan almayacaksın. Sana söylüyorum. Kevin de buraya gitti. Bunlar da şu an çok garip bir şey yaşanıyor dostlarım. Bir de ayrıldılar bunlar. Niye yeniden doğuş iksiri alsınlar ki? Niye bir yaşa dönme iksiri alsınlar? Yani direkt bebek olma iksiri alsınlar. Onu tam olarak anlayamadım yani, çözemedim. Nerede bu Chris? Kayboldu. Bunları takip etmek lazım aslında. Bunlar bir şey karıştırıyor olabilirler. Yani bir sürü iksir dükkanı var dostlarım. Niye gelip Boralo köyünden alıyorlar bu iksiri? Sadece Cevdet abi de olduğu için mi? Bilmiyorum. Saçma geliyor. Neyse bunun peşini bırakmayacağım. Bunları ne karıştırdığını öğreneceğim dostlarım. Merak etmeyin. Bobby.
Ne oldu Boralo, ne bağırıyorsun?
Ne oldu oğlum, ne oldu? Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranma artık. Chris buraya geldi, bir de buradan bir tane iksir almış. Yeniden doğuş iksiri. Herhalde bir yaşına falan dönüyormuşsun o iksiri içtiğin zaman. Niye böyle bir iksir almış olabilir?
Bilmiyorum Boralo.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun Bobby. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorsun ya. Oğlum kardeşim bunlar senin. Nasıl hiçbir şey bilmiyorsun? Buğra. Oğlum Chris 1545, Miklo 1545. Bobby'nin diğer kardeşlerini köye almayacağını sen bilmiyor musun? Niye izin veriyorsun köy girişlerine? Ben seni buraya boşuna mı koyuyorum?
Boralo ben ne diyeyim? Yani bir şey diyemedim ki. Chris dedi ki biz buraya hayırlı bir iş için geldik dedi. Sonra ben de dedim ne iş için geldiniz? Kız istemeye mi geldiniz dedim. Yok dedi. Buradan dedi iksir alacağız. Sonra ben de köyün ekonomisi açısından, köyün kalkınması açısından bunu kabul ettim Boralo.
Allah'ım çıldıracağım. Bir tane akıllı insan yok şu köyde ya. Bobby şu Chris'i bul, tamam mı? Bunlar bir şey karıştırıyorlar, ben sana söyleyeyim. Bu Chris'i buluyorsun. Buraya geliyor, konuşuyor, tamam mı bize? Daha demin kaçtı gitti. Kevin de başka bir yere gitti. Chris başka bir yere gitti. Bunlar bir şey karıştırıyor Bobby. Sana söyleyeyim. Chris'in buradan gelip böyle bir iksir alması çok saçma değil mi sence de?
Yani bence de saçma boş işlerle uğraşıyorlar ya, boş ver.
Hep aynı şeyi söyleyip duruyor dostlarım Bobby de. Boş işlerle uğraşıyorlar diyor. Oğlum uğraşabilirler de böyle bir şey yapamazlar. Benim köyüme girip iksir alamazlar. Neyse Bobby sen araştır, Chris'e falan bir sor. Cevdet abi ne oldu?
Dükkanı kapatıyorum kuzum. Chris öyle bir para verdi ki bugün çalışmama bile gerek kalmadı kuzum benim. Dükkanı kapattım, gideceğim eve, yatacağım, film izleyeceğim kuzum.
Nasıl yani ya? Normalde atıyorum iksiri sattığım fiyattan daha mı fazla para verdi?
Evet kuzum, ben iksirlerimi yani özel iksirlerimi 64 zümrüt bloğuna satıyorum kuzum benim. Chris geldi bana tam tamına 7 tane 64'lük zümrüt bloğu attı kuzum. 7 katını verdi vallahi. Ben bugün çalışmam. Güle güle Boralo.
Çıldıracağım. Ne oluyor abi, ben çıldıracağım. Niye böyle bir şey yapıyor bu Chris? Benim dükkanıma geliyor, bana artistlik yapıyor. Benim köyümün dükkanından iksir alıyor. Garip bir iksir alıyor ve sonra gidiyor. Oğlum bunu çözmemiz lazım. Bir şey karıştırıyor bunlar. Neyse baba ben gidiyorum. Tamam mı? Ne oldu? Nasıl saldırıya mı uğramış? Kevin saldırıya mı uğramış? Oğlum ne oluyor lan sabah sabah, hiçbir şey anlamadım ben. Nasıl saldırıya uğramış Bobby? Nerede olmuş bu olay?
Kevin'in dükkanında olmuş Boralo, koş koş.
Kevin'in dükkanında mı? Ne oluyor dostlarım? Bunlar iksir alıyor, sonra saldırıya Kevin uğruyor. Kevin kim tarafından saldırıya uğrayabilir? Kevin'in düşmanı falan mı var Bobby acaba? Oğlum vallahi meraklandım. Dur ben de geliyorum. Normalde Kevin'i pek sevmem ama dostlarım dükkanında saldırıya uğramış. O yüzden de Kevin'e yardım etmek de lazım yani. Chris'i sevmem ama Kevin'e bir şekilde sahipleniyorum.
Koş koş hızlı Boralo.
Koşuyorum oğlum zaten, koşuyorum. Hadi gel koşuyorum. Bobby bir sakin ol oğlum. Önce bir anlayalım ne olduğunu. Lan bunlar ne? Bobby şimşek çarptır. Bobby şimşek çarptır. Şimşek çarptır. Oğlum bunlar nereden geldi böyle Herobrine köylüleri? Öleceğim. Ölmek yok. Ölmek yok. Ölmek yok. Tamam bunu da indiriyorum. Bunu da indiriyorum. Bunu da indirdim, tamam. Dikkat et Bobby, dikkat et. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Oğlum ne oluyor lan, o ne? Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ne böyle? Allah! Kevin'e neler saldırmış bilmiyorum ama galiba bu ormandaki dostlarım Herobrine'lara, köylülere falan bir Herobrine saldırısı falan olmuş herhalde, gözleri bembeyaz. Neyse indiriyorum Bobby, savaşıyorum. Oğlum donuyorum donuyorum lan, bir şey yapıyor bu. Buna vurman lazım Bobby, ölmüyor.
Ben şimşek çarptırıyorum.
Vur vur vur. Daha fazla vur, daha fazla vur, daha fazla vur. Kimsiniz lan siz? Bobby vur, daha çok vurman lazım. Dur. Birazcık ben vuracağım. Tamam ben küçükleri hallediyorum, sen onu şimşek çarptır. Kevin'e bu mu saldırdı acaba dostlarım da, bu ne ki böyle? Tam ne olduğunu da anlayamadım. Saldır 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 saldır. Aa şimşek bana gelecek. Tamam bırak, sıra bende. Sıra bende, geliyorum. Ta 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 pa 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 vuramıyor Bobby bana, sana doğru geliyor. Dostlarım Bobby'ye bayağı kızmış. Şimşek Bobby, şimşek şimşek şimşek. İndi. İyi misin?
İyiyim Boralo, sen iyi misin?
Ben de iyiyim, bir şeyim yok. Tamam Kevin'e bir bakalım gel. Kevin! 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 Kevin nereye gitti?
Bilmiyorum Boralo, az önce buradaydı, Kevin'i öldürmüş olabilirler mi?
Sanmıyorum, içeriye hiçbir tane yaratık girmedi dostlarım, Kevin'i öldüremezler. Yani içeride hiçbir şey yoktu. Allah Allah. Bak panik yapma Bobby, tamam mı? Buluruz Kevin'i da. Sen şu an bir stres sokma kendine, bir rahat ol. Ne oluyor lan? Nasıl bir şey oluyor Bobby, ne oldu? Oğlum iyi misin? Bir şey söylesene Bobby. Süt. Bobby! Ne oluyor oğlum Bobby? Bobby gitti. Şu an ne olduğunu anlayamıyorum. Kevin de kayboldu. Bu Herobrine köylüleri neydi anlamadım. O kurt vardı. O da neydi? Hiçbir şekilde bir şey anlamıyorum şu an. Nelerin yaşandığını dostlarım çözemiyorum. Bobby öldü gözümün önünde. Tersten mi ulaşmaya çalışsam? Bobby. Hop!
Ah! Ne yaptın bana Chris? Ne yaptın bana? Hayır, o aldı iksiri bana attı dostlarım. Bebeğe dönüştüm. Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun sen bana? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Lan vuramıyorum Chris'e. Bunu yapamazsın, büyümen gerek diyor. Ne gülüyorsun oğlum? Çok mu komik? Ne gülüyorsun? Çok mu komik? Seni bitireceğim Chris. Seni gerçekten bitireceğim. Niye böyle bir şey yaptın oğlum bana? Ha bir de gidiyor. Oğlum buraya gel, gitme dur. Dostlarım çok yavaşım. Aşırı yavaşım şu anda bebeğe dönüştüğüm için. O Cevdet abiden iksiri bu yüzden almış demek ki. Ben hissetmiştim ama ben söylemiştim size. Ben hissettim dostlarım bunların bir şey yapacağını işte. Bakın alın görün. Resmen bize tuzak kurdular büyük ihtimalle. Bizi babayla bu yüzden buraya çektiler Kevin'le beraber. Sanki burada bir savaş varmış gibi bizi buraya çektiler ve direkt iksiri attı bana, görüyor musun? Çünkü köyde bu iksiri atarsa köyden çıkamayacağını biliyordu. O yüzden beni dışarıya çekti ve iksiri çat diye bana fırlattı işte. Ben ne yapacağım şimdi? Telsizi kullanabiliyor muyum? Oğlum telsizi bile kullanamıyorum. Bunu yapamazsın, büyümen gerek diyor. Kılıç kullanabiliyor muyum? Bunu yapamazsın, büyümen gerek. Ben ne yapabileceğim peki? Tam ayıptır söylemesi. Bunu kazma da kullanamıyorum. Dostlarım kazma da hiçbir şey kullanamıyorum. Çıldıracağım, hemen köye gitmem lazım. Buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Belki süt falan içersem düzelirim dostlarım. Ama suya nasıl gireceğim? İnşallah boğulmam, bir şey olmaz. Hop suya girdim. Lan kalbim düştü suya girince. Aha nasıl yüzüyorum dostlarım, şuraya bakın. Bebek olmak gerçekten çok zor Minecraft'ta ama bir şekilde yüzüyorum da oğlum kalbim de 4'e düştü. Hayır ya, hayır ya, Allah kahretsin. Keşke gitmeseydim Bobby'nin yanında. Kim bilir şu an Bobby nerede dostlarım? Bobby'nin de nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama resmen şu an bebeğe dönüştüm. Yardım edin. Kimse yok mu? Buğra.
<laughs> BoraLo sana ne oldu böyle?
Oğlum ne gülüyorsun lan, çok mu komik? Ne gülüyorsun, çok mu komik? Vuramıyorum da zaten. Vuramıyorum da. Vuramıyorum da. Bana yardım etmeniz lazım Buğra. Beni götür, Catalina'ya falan götür. Yürüyemiyorum. Bebek olduğum için yürüyemiyorum Buğra.
Aa, kıyamam ben sana BoraLo. Ne kadar tatlı bir çocuk olmuşsun sen öyle. Ne oldu sana, bunu kim yaptı?
Bak Buğra bir büyüyeyim. Senin gerçekten var ya bak saçlarını keserim Buğra. Duyuyor musun beni? Ben giderim, sana da bir ihtiyacım yok. Dalga geçme benden. Niye dalga geçiyorsun oğlum? Senin başına böyle bir şey gelse ben sana dalga geçer miyim?
Bilemiyorum artık BoraLo. Sen nasıl bu köyü yöneteceksin bu şekilde? Nasıl belediye başkanı olacaksın? Yapamazsın ki. Acaba ben mi olsam? <laughs>
Ulan var ya ben bir kurtulayım sana göstereceğim. Ben bir kurtulayım sana bir göstereceğim. Yani dünyanın kaç bucak olduğunu göreceksin. Yardım edin! Ya yardım edin. Hiçbir insan yok mu şu anda köyde? Cevdet abi.
Amanin kuzum, ne oldu sana Boralom?
Abi ne oldu? Senin yüzünden Chris'e gittin, iksiri satmışsın bir yaşında olma iksiri. O iksiri bana bastı, halime bak, şu tipe bak, sıfatıma bak, bebek oldum. Bir yaşına geri döndüm.
Ay kıyamam sana kuzum ben. Ben nereden bileyim Chris'in sana o iksiri atacağını kuzum benim? Bilemiyorum ki. Neyse sen nasıl düzelteceğiz Boralocuğum?
Abi ne nasıl düzelteceğiz? Bunun iksiri yok mu bunun? Dur bırak beni bir bırak ya. Bunun iksiri yok mu? Sana diyorum. Alo arkana bak arkana. Sana diyorum sana. Bunu düzeltmenin bir iksiri yok mu yani? Sen bu iksiri satıyorsun Chris'e bir yaşında olma iksirini. Bunun normaline döndürme iksiri yok mu?
Vallahi kuzum yok. Yani seni ben tekrardan normal yaşına döndüremem kuzum benim. Ama sana çok iyi bakarım kuzum.
Seni bitireceğim Cevdet abi. Seni bitireceğim Cevdet abi. Seni bitireceğim Cevdet abi. Seni bitireceğim. Büyümen gerek diyor. Bunu yapamazsın diyor. Ne kadar sürede büyüyeceğim ben abi? Nasıl bunu normal döndüremiyoruz?
Kuzum şöyle şimdi. Yani senin biraz böyle gelişmen lazım kuzum benim. Koşman lazım, zıplaman lazım. Yürümeyi öğrendiğin zaman büyürsün zaten kuzum benim. Büyüyeceksin, büyüyeceksin. Sonra yine eski haline geri döndüreceğiz seni kuzum.
Ya abi Allah kahretsin ya. Ya gerçekten Allah kahretsin.
Bu bana yapılır mı dostlarım? Ben bunu yaşayacak adam mıyım ya? Ben bunu yaşayacak adam mıyım? Zaten başıma bin ton kötü olay geliyor. Ya bir de bu mu gelecek başıma yani? Gerçekten mi ya? Çıldıracağım dostlarım ya. Bak Cevdet abi sana söylüyorum. Gidiyorsun o iksir midir bir şey midir dükkanından gidiyorsun bana iksiri getiriyorsun, tamam mı?
Patron bu ne hal böyle? Sen çocuk mu oldun? Küçük bebek mi oldun sen?
Ya Koko! Sinirlendirmeyin beni ha! Allah Catalina bana yardım et hayatım, şu halime bak.
Aşkım.
Ne aşkım ha? Ya Catalina ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun?
Varsa benzemişsin.
Hala ne diyor ya?
Ya kuzum Bars'a benzemiş tabii de kuzum benim. Boralo'yu nasıl düzelteceğimizi düşünmemiz lazım.
Ya olayı anlatıyorum bak, dinleyin beni şimdi. Chris geldi bana bir iksir attı Catalina. Bir yeniden doğuş iksiriymiş. Yani şu an ben bir yaşıma geri döndüm. Bir de bu iksiri Cevdet abi sattı Chris'e. O yüzden de yani çok sinirliyim şu anda. Ne yapacağız?
Gel ben sana süt içireyim gel.
Ya Catalina dalga mı geçiyorsun sen bana? Niye böyle yapıyorsun ya? Ya beni götürsene direkt düzgün bir şekilde. Ya niye böyle yapıyorsun Catalina? Sana diyorum alo.
Ya tamam da şimdi bir yaşındasın. Gelişmen lazım. Geç içeri.
Ya bak dalga geçme Catalina benimle. Beni düzelt diyorum bak, bir daha söylemeyeceğim. Bak gerçekten beni düzelt, giderim buradan, haberin olsun. Vallahi giderim bak bu köyden.
Merdivenden düşersen tehlikeli, dikkat et.
Ya anlatamıyorum derdim ya, anlatamıyorum ya. Beni düzelt Catalina. Bars nerede ya? Bars benden daha büyük şu an dostlarım. Oğlum benden daha büyük ya. Daha büyük. Hadi bana süt müt bir şey getir Catalina. Süt içersen belki düzelirim.
Anneciğim gel babanla oyna gel.
Ya babanla oynayayım da Catalina, oyuncak mıyım ben? Oğlum, oğlum ne gülüyorsun? Komik bir şey yok oğlum benim. Komik bir şey yok. Gerçekten komik bir şey yok Bars'cığım. Dostlarım Bars'la aynı boyuttayım ya. Ya bu nasıl bir kaderdir ya? Bars'la aynı boyuttayım. Bars benden daha büyük ya. Şuraya bak. Oo oğlum benim, oğlum benim. Gülüyor bir de, nasıl gülüyor. Catalina süt ver bana çabuk. Çabuk bana süt ver. O kadar sütü nasıl içeceğim ben? Dur bakayım deneyeyim bir. Deniyorum. İçiyorum. Catalina hiçbir işe yaramadı. Düzelmiyorum Catalina.
Yaramadı mı?
Ne yapacağım ben? <laughs> Ne yapacağım? Şu an Cevdet abinin dükkanına geldik. Cevdet abi inşallah kitaptan okuyacak o iksirin nasıl düzeldiğini. Bulabildin mi abi kitapta?
Kuzum şu anda iksir rehberi kitabını okuyorum. Yeniden doğma iksirinde tekrardan düzelmek açısından düzelmek için yapmamız gereken şey şu oluyormuş kuzum. Mesela sen şu anda 1 yaşındasın kuzum benim. 5 yaşına gelmek için bol bol süt içmen gerekiyormuş ve yürümeyi başarman gerekiyormuş. Yürümeyi başarman gerekince büyüyeceksin.
Oho! Patron sen daha yürümeyi becereceksin de sonra koşacaksın da zıplayacaksın da sen yine 20 yaşına gelene kadar çok vakit geçer.
Doğru söylüyor Koko ya. Ben sabah yani sıfırdan böyle uğraşacak mıyım Catalina düzelmek için? Olmaz yani, olmaz. Uğraşamam bu şekilde, olmaz yani. Cevdet abi daha kolay bir yolu yok mu bunun?
Vallahi kuzum benim yok yani. Yeniden doğma iksirini yapmışlar ama yeniden eski yaşına dönme iksirini yapmamışlar kuzum.
Ya sen ben bir kurtulayım Cevdet abi, bak ben sana söylüyorum. Sen bu iksiri Chris'e sattın ya. Ben sana neler yapacağım bak gör. Bak ben sana neler yapacağım Cevdet abi. Bir normale döneyim ben, sen göreceksin sonra.
Ama kuzum ben nereden bileyim, kitabı da okuyorum işte, bir şey de yok kuzum kitapta, ben ne yapayım ya?
Yürü Catalina yürü, benim koşmayı öğrenmem lazım. Yürümeyi öğrenmem lazım benim. Yürüyebilmem lazım Catalina. Nasıl yürüyeceğim?
Ya bebeğim benim. Koşar da yürür de.
Ya Catalina niye dalga geçiyorsun benimle ya? Şu an emekliyorum dostlarım ya. Dalga geçmede yürümeyi nasıl öğreneceğimi söyle bana.
Bilmiyorum ki. Koş bana, koş bana. Dene be. Ayağa kalkmayı dene ya.
Dur bakayım deneyeceğim. Catalina şimdi ne yapacağım?
Ya gel bebeğim işte. Gel bana doğru gel.
Ya bebeğim deme bana, bebeğim deme, Allah Allah.
Aferin.
Kuzum yürümeye çalışman lazım Boralo.
Deniyorum abi de olmuyor. Ah, yürüyemiyorum ya. <laughs> Yürümeyi unuttum Catalina.
Hayır çok iyisin bak, çok iyisin hadi.
Tamam dur geliyorum. Yürüyebiliyorum. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Oldu.
Ay, çok tatlısın. Aferin sana.
Sağ ol hayatım. Aha büyüdüm, büyüdüm.
Evet.
İşte bu kadar Boralocuğum. Bak büyüyebiliyorsun işte kuzum. Şimdi sıradaki aşamaları yapacaksın ve boyunu yavaş yavaş uzatacağız. Sırada refleks testi var Boralo.
Refleks testi mi? Nasıl yani? Oha. Şimdi ne yapacağım?
Kuzum şimdi sana Zoka abim bir şeyler atacak. Onları tutmaya çalışacaksın. Tamam mı kuzum?
Tamam, tamam Cevdet abi. Hazırım. Gönderin gelsin.
Tamam BoraLo, ben de şimdi. Önce sana lamba atıyorum. Bunu tutman lazım. Refleksin gelişirse büyürsün.
Lamba mı, onu nasıl tutayım abi? Benden büyük o. Aa!
Aa, iyi misin? Ama abi o çok büyük ona göre.
Doğru söylüyorsun Catalina.
Biraz yavaş atın ya. Hadi kalk. Kalk hayatım hadi.
Ama Zok abi hayvan mısın ya? Nasıl atma şekli o?
Tamam BoraLo, bekle şimdi top atacağım sana. Futbol topu. Bunu tutarsın herhalde, öyle değil mi? Hadi bakalım tut bunu.
Gönder. Hop, tuttum. Tamam.
Şimdi ne atıyorsun sana bakayım? Blender atacağım BoraLo, blender. Karıştırıcı mikser. Tut bakayım bunu da.
Hop, tuttum. Gönder abi.
Bu da saat BoraLo. Bunu da gönderiyorum.
Abi gönder gönder. Hop. Oh tutamadım ya. Kafama çarptı. Bir daha gönder.
Abi bak bunu kesin tutacak. Tutar tutar benim Boralo'm, tutar. Bunu tut bakalım BoraLo.
Hop. Ah, tuttum. Ne oldu şimdi? Aha boyum büyüdü. Yaşasın.
Aa, aferin.
İşte bu kadar kuzum benim. Gördün mü? Şimdi ağırlık çalışacaksın. Kitapta öyle yazıyor Boralocuğum. Ağırlık çalışacaksın ve boyun uzayacak kuzum.
Ağırlık mı? Tamam abi olur. Ağırlıkla çalışalım.
Gel kuzum benim. Bak sana burada ağırlık hazırladım BoraLo. Gördün mü?
Of merdivenden çıkmak ne zor ya. Gördüm abi tamam. Bunu mu kaldıracağım?
Evet kuzum. Burada 100 kilo ağırlık var kuzum benim. Bunu alacağım böyle. Kaldıracağım yukarıya doğru.
Ne 100 kilo mu? Aa, abi 100 kilo çok fazla değil mi? Catalina bana şans dile. Hadi. Hadi BoraLo yapabilirsin. Hadi. Ağır. Çok ağır bu Cevdet abi. Daha hafif yok mu ya?
Yaparsın ama bak çok iyiydin.
Dur bekle.
Hadi kuzum. İnanıyorum ben sana BoraLo.
İki geldi. Ne oldu? Ah büyüyorum. Büyüdüm. Ah boyum bayağı büyüdü.
İşte bu kadar kuzum benim. Bak hemen büyüyüverdin kuzum.
Şimdi ne yapıyoruz? Hadi hızlı olalım. Bak ben çok şu anda gaza geldim, tamam mı? Gelişmek istiyorum.
Oo BoraLo, sana ne oldu, böyle küçücük olmuşsun?
Ne gülüyorsun lan Bobby?
<laughs> BoraLo çok komiksin. <laughs>
Gel lan buraya Bobby. Ne gülüyorsun oğlum? Senin kardeşin yüzünden oldu ne olduysa. Bir de kalkıp benim karşıma geçip gülüyor musun Bobby? Buraya gel.
Bir dakika dur, Chris arıyor galiba. Efendim Chris, ne oldu, ne diyorsun?
Eğer BoraLo bana hipnoz silahını verirse onu düzeltirim, ona öyle söyle.
Ne hipnoz silahı mı? BoraLo. Chris sana diyor ki eğer ona hipnoz silahını verirsen seni düzeltebilirmiş. Al onunla konuş.
Ney? Hipnoz silahı mı? Rüyasında görür. Rüyasında. Onunla konuşmaya falan ihtiyacım yok. Ben kendi kendime büyürüm, tamam mı? Ben kendi kendime düzelirim.
Hadi gel devam edelim o zaman.
Aynen öyle. Baba'ya de söyle catalina, ben de muhatap olmasın, boş boş gülmesin bana.
Tamam hadi gel bak düzelteceğiz seni.
Tamam geliyorum.
Bak şimdi boyunu uzatacağız, tamam mı? Bu basket topunu potaya atacaksın. Bu kadar.
Basketbol boyu uzatıyor mu Catalina?
Uzatıyor işte, deneyeceğiz.
Tamam. Alayım şöyle. Hadi bakalım. Hı! Soktum. Birinci basket. Tamam bir daha deneyeyim mi Catalina? Ne yapayım? Deneyeyim. Hı! Hepsini de atıyorum ya. Kör müyüm neyim ben anlamadım ki ya. Catalina smaç vurayım mı?
Olur evet, o senin boyunu daha çok uzatır.
İşte bu kadar. Bu boyla bile yapabiliyorum bunu. Ah! Biraz daha uzadım, gördün mü Catalina? Biraz daha uzadım. Ah, esneyim şöyle.
Bak ben sana demiştim.
Ah, ulan bir anda akşam oldu.
Çok ani oldu.
Evet. Vallahi ben de niye böyle oldu anlamadım Catalina. Hadi devam edelim.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız Catalina? Bu merdivenleri çıkmak hala çok zor.
Gel hadi bebeğim, bak şimdi yatacaksın, tamam mı? Uyuyup büyüyeceksin.
Ama bana bebek deme Catalina, artık büyüdüm ben.
Ama bebeğimsin sen benim, hadi uyu.
İyi tamam uyuyayım.
Ama horlamasan iyiydi. Neyse tamam hadi bakalım.
Oh.
Oh, biraz daha büyüdü. O çok iyi. Tamam daha iyi olacaksın. Ben eminim buna.
Ay, günaydın Catalina.
Bak daha büyüdün. Ergen gibi oldun biraz.
Kuzum hadi bak son aşamamız kaldı Borallocuğum. Demir goleme çiçek vereceksin. Ondan sonra tam boyuna ulaşacaksın kuzum.
Ney? Demir goleme çiçek mi vereceğim? Ne alaka ya?
Ne bileyim kuzum, kitabı öyle yazmışlar ya.
Hadi git çiçek bul o zaman hadi.
Çiçek mi? Ya ne saçma bir şey bu Catalina ya. Allah Allah. Demir goleme çiçek verince niye boyun büyüyor? Çiçek bulmamız lazım Catalina.
Etrafta yok ama bulursun. Hadi biraz daha bak. Hah.
Ha işte burada var. Tamam, demir goleme bundan vereyim. Bu çiçekleri sever demir golemler.
Hadi gel o zaman dönelim köye.
Hadi yürü. Demir golem de inşa etmek lazım.
Kuzum hadi Buğra, balkabağını koy kuzum benim.
Koyuyorum Cevdet abi. Demir golem bize saldırmaz inşallah. Koydum. Ne oldu? Allah. Oldu.
Geldim geldim Cevdet abi. Buna çiçek mi vereceğim şimdi?
Evet kuzum.
Selam Demir Golem kardeş. Al bak çiçek. İster misin? Bu bana saldıracak gibi bak, ben korkuyorum Cevdet abi. Geliyor. Ya bak böyle şeyler hareketler yapmasan Demir Golem. Hah, bak benimle çiçek paylaşır mısın? Al bakalım çiçeğini. Al gel eline vereyim. Oldu mu? Gönlün mutlu oldu mu? Nereye gidiyorsun? Gidiyor bu Cevdet abi. Oh, normale döndüm.
Ha oley.
İşte bu kuzum.
Yaşasın patron.
Oldu. Artık normalim Catalina, baksana.
Sonunda çok uğraştın ama.
Gerçekten çok uğraştık. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun valla. Normale döndüm.
Şimdi senin hipnoz silahını alacağım Boralo. Bundan kaçamayacaksın. Hipnoz silahın ahanda orada işte. Hipnoz silahın artık benim Boralo, hiçbir şey yapamayacaksın. Artık Boralo'yu bitirme vakti geldi. Sen bittin oğlum, bittin.
Chris içeri girdi. Catalina koş. Chris içeri girdi. Koş. Orada. Ver lan o silahı bana. Ver lan o silahı.
Ya ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Çık git evimizden ver.
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Hipnoz silahınızı aldım bile.
Gel lan buraya artist Chris. Ver onu. Ah.
Lan bırak onu, bırak. Sen kimsin?
Lan onlara benzemem ben ha. Aa.
Daha var mı gelecek he?
Ben varım sersem, benim adım Bobby. O silahı almana asla izin vermem.
Bırak beni pislik. Ben gerçek 1545'im, sen sahtesin.
İyi misiniz Koko? Zoko abi. Ulan oğlum nereye kaçacağını sanıyorsun ha? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Bobby yürü. Yakalayalım şunu.
Geliyorum Boralo, koş koş koş.
Şimşek çarptır Bobby, şimşek çarptır. Devam et, devam et şimşek çarptırmaya. Buradan çıkamazsın. Burası Boralo köyü. Buradan çıkış yok. Hadi koş Bobby, koş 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 koş. Tutacağım, tutacağım. Aa, ıh. Tuttum lan seni. Oğlum. Aa.
Bırak lan onu.
Bu silahın sahibi benim.
Hayır kuzum, sahibi değilsin. Bu silahın sahibi Boralo.
Hayır bak, buradan çıkamayacaksın, anladın mı? Ver o silahı bize.
Ver hemen.
Ne oldu lan ya, beklemiyordun değil mi? İşte seni böyle düşürürüz.
Şimdi ne yapacaksın Chris Efendi? Ha? Sana söylemiştim. Boralo köyünden çıkamazsın demiştim.
Lanet olsun, pusuya düştüm, silahı mı istiyorsun Boralo?
Aynen öyle. Silah istemiyorum. Silah alıyorum Chris. Ver şimdi.
Peki Boralo, sen kazandın.
Ya sana söylemiştim değil mi? Benim istemediğim bir şey yapamazsın. Burası Boralo köyü koçum. Burada öyle istediğini yapamazsın. Oh be. Silahı da geri aldık sonunda.
E sen de iyileştin. Gün iyi gidiyor şu an.
Evet. Ne yapalım o zaman? Kahvaltıya gelir misin Bobby bize?
Yok Boralo, benim birazcık işim var. Gelmesem daha iyi olur.
Peki sen bilirsin Bobby. Hadi gel catalina, biz de kahvaltı edelim.
Hadi gel.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.